Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi altı Mobile'de yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi Raul için yirmi beş top açacağız. Zaten başlıkta ve kapakta da gördünüz. Mehmet Reis'in hesabındayız. Kendisi sağ olsun hesabını bize verdi. Raul haklarının hepsini biriktirmiş arkadaşlar. Bugün bu hakları kullanacağız. Umarım Raul'ü çıkarırız. Çıkarırsak deneyeceğiz. Çıkaramazsak da arkadaşlar Gullit çıkardık bu hesabı. Biliyorsunuz dün yayında açmıştık. Gullit'i deneyeceğiz. Yani her türlü bu hesapla bugün bir maç yapacağız da umarım Raul'ü çıkarıp, çıkarıp yaparız. Buradaki Daily Game Box'ı da niye açmamış arkadaşlar? İçeride zaten bir Xavi Simons kalmış. Ee, bu hakkını kullanmıyor çünkü kutuya, yani gol olduya yeni bir oyuncu gelirse direkt olarak bu kutunun içine düşüyor arkadaşlar. Yani şu anda zaten ihtiyacı olmadığı için Xavi Simons'a hakkını kullanmıyor. Yeni oyuncu gelirse, o oyuncuyu beğenirse onun için açacak arkadaşlar. Siz de bu şekilde eğer Rijkaard'ı falan çıkardıysanız haklarınızı biriktirebilirsiniz. Yeni oyuncu geldiğinde buraya da düşüyor, bilginiz olsun. Biz bugün Raul ile ilgileniyoruz. yirmi beş x Raul hakkımız var. Bakalım çıkacak mı? Kaç tane çıkacak? Belki bir onluda iki tane çıkarırız. Hiç belli olmaz. Meraktır. Deneyeceğiz. Böyle tıkladık arkadaşlar. Tümünü gör dedik. Gördüğünüz gibi elli oyuncu içerisinde Raul var. Renkli kartlar da çıkabilir. Çıkarlarsa onları da deneyebiliriz. Real, Leao, Federico, Di Marco falan var. Ama sanmıyorum ya. Bizim şansımız yok. Yani Gullit'i falan çıkardık ama Mehmet Reis'e bunun için söz veremeyeceğim. Ben buralarda çok şanssız bir adamım. Yani benim hesaba Drogba çıkmadı mesela arkadaşlar. Biliyorsunuz ücretsiz Drogba veriliyordu. Hiç çıkaramadım onu. Yine de şöyle haydi bismillah diyelim. Şöyle üç iptal hep yapıyorum. Elim alışmış. Bastım. Oo, çıkardık lan. Şaşırdım. Raul'ü çıkardık. Tabii kalan hakları da açacağız arkadaşlar. Bırakmanın mantığı yok. Evet. Raul baba geldi. Vay vay vay. Şekilli şükürlü geldi kral. Hoş geldi. Tabi diğer hakları da açabiliyorsak açalım arkadaşlar. Boş yere durmasın. Aynen açabiliyoruz. Bastık bakalım ikinci onlu. Aa, yine çıktı. Yine çıktı. Güzel. Raul yine geldi. Arkasına mı gelecek bir de? Bir de arkasına gelecek galiba. Yo. <laughs> Evet. Abi çok tuhaf lan.
İki Raul yan yana mı gelecek? Nasıl oldu şimdi? <laughs> Abi saçmalığa bak. beş x kaldı, onu da vuralım bakalım ne olacak. Ona da gelmedi. Güzel arkadaşlar, üç tane Raul çıkarmış olduk. Demek ki hani böyle on x biriktirdik mi garanti geliyor ya. Yani neredeyse ihtimalimiz bayağı arttığı için geliyor arkadaşlar. Şöyle oyun planı diyelim. Raul'ü de takıma katalım. Takımımız bu şekilde, gördüğünüz gibi Gullit falan da açtık. Player of the Week'teki Eze'yi de çıkardık ya. Bu Eze var ya, müthiş bir şey ya abi. Şu istatistiğe bakar mısın? Eze'dir ya. Ben Eze diyorum, başka bir şey demiyorum. E şöyle yedeklere geldik. Alınma sırası diyelim. Raul'ü de bu şekilde, yani herhangi birini de alsak olur. Şöyle alalım. E, yedeklerden kimin yerine alalım Raul'ü? Evet. Yani çok göbeğimiz var ya. Çok göbeğimiz var. Parkı çıkarabilir miyiz? Vitinha'yı çıkaralım bence abi. Şöyle daha mantıklı. Tık tık tık. Aynen. Fullleyelim bakalım. Raul'ü arkadaşlar ilk defa oynayacağım bu arada. Fullledik. Şöyle oyuncu ilerlemesi diyelim. Tavsiye edilen deneyelim direkt. Oyun tarzı neydi Raul'ün? Yaratıcı oyun kurucuydu galiba. Aa, sahte koşucuymuş lan. Ne saçma bir şey o. Sahte koşucuyu forvet deneriz. Sahte koşucuyu bu arada kimse beğenmiyor arkadaşlar. Ben birkaç kez sormuştum da gerçekten beğenilmeyen bir oyun tarzı. Çift vuruşu varmış. Uzak mesafe plaseci. Gelişine şut, canla başla bitiririz. Pas özellikleri falan da iyi. Güzel. Şöyle Raul'ü Suarez yerine mi alsak? Nasıl yapalım? Bir dakika. Bir güçlendirici de basalım buna ya, dur. Rastgelelerden bir sürü var zaten. Mehmet Reis'in hesabı bayağı dolu biliyorsunuz. Bu hesapla video çekmiştim. Basalım. Serbest vuruş verdi. Sarmaz ya. Şöyle bir forvetle ilgili bir şey. Haydi hoca. Orta mı? Lan. Versene. Lan. Lan. Evet arkadaşlar, bir sürü şey bastım. Yani yine rastgeleleri bayağı yedik. Mehmet Reis burada kızacaktır bana. Ama yani e, bir şeyler versin diye uğraştım. Vermeden asıl satayım ama serbest vuruşta durdum. En azından ratingi artıyor diye. Şimdi top kontrolleri, top sürmesi böyle. Güzel. Bitiriciliği doksan, bayağı iyi. Hızı seksen yedi. Çifti falan da var. Bakalım Raul'ü deneyeceğiz. Bu arada hangi ayak ona dikkat etmedim. Sol ayakmış bir de. Allah Allah. Alalım Suarez yerine. Şu şekilde deneyelim bakalım Raul'ü. Umarım iş yapar. Bir kurnaz bir sahte koşucu oynayacağız. Bayağı zorlayacaktır bu arada. Bakalım. Mehmet Reis'in klasman istatistiği de bu şekilde. Bayağı az uzalmış. Yani istatistiği güzel. Go. Sistem rakibimizi belirledi arkadaşlar. İlerleyelim bakalım. Saat gecenin üç buçuğu. Çok bağıramıyorum maalesef. Ama yine sesimi duyuyorsunuzdur. Rakibimiz arkadaşlar birinci klasman iki yüz bininci sıradan bir rakip geldi. Güzel, ilerleyelim. Bizim formumuz bu şekilde gayet iyi. Eze dedindik.
Rakip takım dört üç üç uzun topla kontrol oynuyor. Çift dost bir göbek açıklar. Onun da Otto'su var. Bakalım bizim de Otto'muz var. Evet arkadaşlar. Rakibimizin vuruşuyla maça başlayacağız. Sağ olsun bütün süreleri bekletti. Geldik. Şimdi Bergomi. Lan yine alamadım. Rijkaard harikasın. Maldini'den Gerrard. Doku. Doku. Adam dümdüz koştu ve pozisyona girdi ya. Eze. Tık. Gullit. Gullit'ten Raul. Raul'den Gerrard. Gerrard Raul. Raul Gullit. Belli ettik bayağı. Costa Curta. Doku. Şu Doku'yu koşturtmayın ya, sinir oluyorum. Rijkaard neymişsin be. Eze'den Zlatan. Zlatan İbrahim. Oo, frikik hoca. Frikimi alırım. Şimdi size bir frikik golü izleteyim arkadaşlar. Frikik nasıl atılır? Hatta size özel şov yapayım. Bak izle. Yerden atacağım. İnanmıyorsun değil mi? İnanmıyorsun. Al. Abi ben bunu antrenmanda denedim. Oluyordu ya. Otto Gerrard. Gerrard Rijkaard. Rijkaard Gullit. Gullit Gerrard. Gerrard Gullit. Doku oraya doğru süreceğini biliyordum. Hız patlaması yaptı. Touch. Gerrard şöyle oyna hemen. Oğlum tersi de çeviremiyorum. Radara baksana. Şimdi attım, boş kaldı biraz. Gerçi Messi'ymiş oradaki. Atsak olurmuş ilk başta. İndiremezdi çünkü. Raul çifti yapmasam olurdu ya. Orada biraz sıçtım, benim hatam. Ah be. Döndüm, çifti yapamadım arkadaşlar. Biraz ağır kaldık. Gördüm bomboşsun. Gerrard. Gerrard Rijkaard. Gullit. Ya Raul. A Bergomi. Ah be, ben kaymak istedim ya. Topu uzaklaştırmak değil. Güzel gördü Raul. Raul'den İbrahimovic. Van Dijk çık önümden. Allah'ım ya Rabbim ya. Otto Eze. Ah be. Bernardo olan. Ulan. O top bizde kalır hoca. Yanlış oynadın. Eze. Eze. Eze bıraktı Gullit. Ya oğlum hadi artık ya. Nesta. Şöyle görecek. Of, arkası dönük müthiş pas ya. Keşke bizde de böyle geçse arkası dönük paslar. Messi.
Rijkaard, Kante, Rijkaard, Zlatan. Dur, Raul'u uzun göndereceğim ya. Raul aldı şimdi topu. Raul bir sıfır. Raul. Gece üç buçukta da şu şovu yapma be Raul. İzliyor rakibimiz golü. Tık tık. Çok tatlıydı be. Forlan'ın vuruşuyla maç devam ediyor. Haydi Forlan. Oğlum artık bekletme ya. Yani şu an saat öğlen üç falan olsa anana avradına sövüyordum biliyor musun? O kadar bekletti ki beyler kestiğim yerlerde. Doku. Doku güzel gördü, offside. Offside. Abbiati uzun gönderdi. Bu arada arkadaşlar Abbiati bok gibi bir kaleci, haberiniz olsun. Ya, tavsiye etmiyorum abi. Kesinlikle yani. Yayında da oynadım, videoda da oynuyorum ve gerçekten güven vermiyor, haberiniz olsun. Çıkaranlar yazsın. Vuruşla maç başladı Gullit. Rijkaard Zlatan. Zlatan'dan Eze. Gullit Eze. Eze bıraktı şimdi. Raul çek artık ya. Annen Leis Raul. Gullit. Zlatan şimdi. Ra oğlum ya abi. Yarım çift artı pas yapabilirdim be Raul. O çifti komple yapmak zorunda değilsin. Bize işimizi mi öğretiyorsun? Zlatan İbrahim. Oh be oğlum gol sandım lan. Yani vurmadan önce ismini söylemeye başlamıştım. Ya bu nasıl yüz onluk kart ya? Hani yaydan da at lan. Bomboş köşe yani. Boş sayılır o köşe. Casillas'ın vuruşuyla maç başladı Nesta. Şöyle Raul'e doğru tık. Alamadık Gullit tık. Harikasın. Raul yanlışlıkla hız patlaması yaptım ya. Otto çok temiz müdahale. Şöyle aradan. Oğlum çok iyi pas. Raul Gullit. Gullit Zlatan. Zlatan İbrahimovic. Güzel. Altı pas dedim, ekranı değiştirdim. Eze'yi gördün mü? Eze! Oh be! Bir daha atsam yer mi bilmiyorum ya. Altı pas dedim. Şöyle bir top gönderdim. Bak saçma sapan bir top, bilmiyorum. Steven Gerrard. Casillas. Güzel vurdu aslında Gerrard ama olmadı. Tony Adams, Raul. Raul! Ah be! Ulan Raul. Güzel vurdu ha. Bitiriciliği doksan anasını satayım. Vursun bir zahmet. dokuz sıçtı batırdı. Yalnız Raul'ün şutları İbrahimovic'in şutlarından daha iyi. Buna ne diyorsunuz? <laughs> Oğlum var ya bu oyun komedi ya.
Gerrard alamadık topu şimdi. Gullit. Rijkaard. Gerrard. Tık. Raul. Raul güzel fake. Otto'dan Gerrard. Fiziğini koydu Gerrard. Harikasın. Şimdi Otto. Otto çekti topu. Şöyle ortayı gördük. Rijkaard. Rijkaard şöyle bıraktı pasını. Eze. Gullit. Raul kaleci kurtardı. <laughs> Uzaklaştırma şekline bak. Altı pas dedik. Arkadaşlar şu golü izler misiniz? Zlatan'ın kafada top. Gullit'miş. Gitmedik abi. Gitse Gullit de atar. Aldık şimdi. Gerrard bıraktı. Zlatan İbrahimovic. Ya at artık ya. At artık ya. Zlatan İbrahimovic. Boş kale canavarı. Rijkaard. Ort aa, a, lan biliyordum lan. Oğlum koşsana Zlatan ya. Eze'den Zlatan'a güzel kaydı rakip. Forlan kale Abbiati harikasın lan. Gömdüm diye güzel oynadın. Helal olsun. Forlan kullanıyor arkadaşlar. Şuraya atacak bence. Çok çok hissettim. Belli etti yani. Gerrard dümdüz koşuyoruz. Gerrard. Gerrard'dan Zlatan'a. Zlatan ah be yemedi onu. Onu yiyebileydi. Kante güzel gördü şimdi Doku. Biliyordum var ya, oraya götüreceğini yemin ederim biliyordum ya. Neyse aldık. Önceden söylüyorum aldık diye çünkü. Aldık ya. Bunu da aldım. Aldım abi. Ben malımı bilirim. Gullit. Eze'den İbrahimovic. Zlatan İbrahimovic. Zlatan İbrahim. Çok soğukkanlı defans yaptı. Helal olsun. Bas.
Four added minutes has been indicated.
Tamam. Tık. Harikasın. Tık. Gullit'ten Gerrard. Zlatan İbrahimovic. Ne tatlı bir goldü lan. Ben fake yaptım ha normalde. Fake olmadı, şut oldu. Çok iyi goldü. Zlatan beni şaşırtıyorsun. Aldı yine topu şimdi. Zlatan Eze. At Eze'ye, ah be. Eze'ye atsanız oğlum. Koşup Eze'yle bir çift çift şut.
Ebelik amı.
İstatistikler bu şekilde arkadaşlar. Zaten yani maçın üstünlüğü bizdeydi. Rakip pek etkili olamadı. Yine de eline sağlık diyelim. Maçtan sonra bin dokuz yüz otuz üç derece olduk arkadaşlar. Mehmet Reis'e de ufak bir derecede katkımız oldu. Oyun planı diyelim. Arkadaşlar Raul hakkında şunu söyleyeyim. Genel olarak sahte koşucuya çok öyle hani sıçmadı ya. Bilmiyorum. Rakip güçlü olmadığı için belki fark edemedik ama ben canlı yayında sormuştum. Birçok kişi sahte koşucuyu kötülemişti. Ama Raul gayet etkili oynadı bu arada. E, şutları müthişti Raul'ün. Zlatan da güzel oynadı ama yani Zlatan bazı yerlerde gereksiz sıçıyor abi. yüz onluk karta göre atması gerekenleri atamıyor. Raul hakkını verdi ama harbiden hakkını verdi.
İyiydi yani. Raul çıkaranlar bir denesinler. Özellikle üç forvetin G F'sinde bir deneyin. Oyunda arkadaşlar böyle geriye gelip pas almak isteyen oyun tarzları G F'de daha çok iş yapıyor. Bu yüzden Raul gibi, Pele gibi, Cruyff'un geriye gelen kartı gibi bu tarz kartları arkadaşlar G F'de bir şans verin. Bir deneyin derim yani ben size sadece. Evet, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.